Senin iyi bir adam olduğunu alnında yazıyor neredeyse.
İçerken de konuşamıyorum ben. Aslında biraz üzülüyorsun. Evet.
Normalde çekingenim. Böyle kafamın içindeki her şeyi sesli olarak size anlatasım geliyor.
Neredeler şimdi?
Ben de en çok bunu merak ediyorum zaten.
Ben sana çok üzüldüm şimdi, biliyor musun?
Sağ ol, eksik olma.
Bence gözlerinden belli, doğruyu söylüyorsun ama kandırmıyorsun değil mi beni? Benim kafam çok güzel çalışır ama kandır.